Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? iki bin yirmi üç T Y T'de çıkmış bir soru, bakalım. Bergson'a göre bellek bazı deneyimlerin bilincimizin bir parçası haline gelmesidir. Ancak burada söz konusu bütüncül tek bir bellek değildir. Bergson iki tür bellek üzerinde durur. İlki alışkanlıklarımız sonucu oluşan bellektir. Özünde şeyleri tekrarlamak yatar. Tekrarlama alışkanlığını bırakırsak bellek zayıflar. İkinci tür bellek ise geçmişin hatırlanmasıyla ilgilidir. Bu iki tür belleğe bakıldığında ikincisinin birincisinden farklı olarak zihinsel bir işleyişe sahip olduğunu görürsünüz diyor arkadaşlar. Şimdi tekrarlama alışkanlığını bırakırsak bellek zayıflar ifadesi beni Bursa şıkkına götürür. Koşul öne sürme. Çünkü bırakırsak S S'dan dolayı bunu söyleyebiliriz arkadaşlar, değil mi? İkincisinin birincisinden farklı olarak ifadesi. İkincisinin birincisinden farklı olarak beni karşılaştırmaya götürür. Yani C şıkkına götürür. Bunu da eliyoruz. Parçanın geneli bilgi verdiğinden zaten açıklama var. Çünkü tümü bilgi veriyor bana gördüğünüz gibi. Bellek bazı deneyimlerin bilincimizin bir parçası haline gelmesidir ifadesi arkadaşlar. Bellek nedir diye soru sorduğumda nedir? Bazı deneyimlerin bilincimizin bir parça haline gelmesidir, parçası haline gelmesidir ifadesi tanımlamadır. Öneride bulunma yok. Cevabım A şıkkı.